Abi dur şuradan bir çekeyim. Görün çekeyim. Yaklaşmayacağım ya. Yaklaşmayacağım. Yaklaşmayacağım. Yaklaşmayacağım diyorum.
Beşiktaş'ta olmayacak şeyler, beklemediğimiz şeyler bunlar.
Şimdi bakın, yaklaşık 4,5 aydan beri çok ciddi manevi saldırılar yapıyorlar. Her ortamda konuşuyorlar ve ben dedim ki özellikle kulüp başkanlığı yaptığım dönemde Beşiktaş'ın meseleleri burada konuşulacak dedim ve farkındaysanız hiçbirimiz de gelip konuşma yapmadık. Ve burada çok güzel bir mizansen hazırlandı. Bugün normalde eski başkanlar çıkar birinci sırada konuşur ve konuşma limitleri olmaz. Özellikle beni 17. sıraya koydular. Üstelik geçen divan kurulunda Sayın Başkan, daha önceki başkan son derece ahlak dışı kelimelerden bahsettiler. Aileme laf uzattılar, ekmeğime laf uzattılar. Son derece ağır şeyler söylediler. Tabii onlarla her türlü hukuki mücadelemi başlattım. Ama Beşiktaş Divan Kurulu'nda bunların konuşulmasına bile müsaade edilmesi son derece manidardır. Hele bugün kendi korumalarıyla benim üstüme adam saldırtmaları bu tahammülsüzlüktür. Bakın, medeni şekilde geldim. Ben dedim ortadayım. Size her türlü meseleleri anlatacağım. Ama dayanamıyorlar. Gerçekleri duymak istemiyorlar.
Apo çektiğine emin ol.
Çünkü hırsları onları kör etmiş. İçindeki kinler artık benim duamı nasıl okunacağı konusuna kadar konuşmalarına sebep olmuş.
Kafayı kesmemeye dikkat et.
Ama şunu unutmayın. İftiracıların, pusucuların duaları da kabul etmez. Ben onların duasını istemiyorum. Bunlar tabii Beşiktaş için çok acı verici şeyler. Bakın, bir eski başkan olarak geliyorum, diyorum ki bugüne kadar konuşmadım. Yaşananları söylemedim. Kulübümü rencide etmedim. Geleceğim en medeni ortamda burada anlatacağım, değil mi? Tahammül edemiyorlar. Tahammül edemiyorlar. Neden biliyor musunuz? Yani zamanında bu insanlar Süleyman abiye parasını vereyim, bonservisini Fener'e gitsin diyen bir divan başkanı.
Apo dikkat et.
Dayanamıyorlar ya. Dayanamıyorlar. Yani tarih onları yargılayacak. Ben yaşananlardan camiam adına üzgünüm ama şahsen buraya geldiğim için bugün mutluyum. Benim en büyük üzüntüm bugün burada yaşananlar Beşiktaşları üzmüştür. Ailemi üzmüştür. Hiç merak etmesinler. Kartal hiçbir şeyden korkmaz. Ben aynı şekilde hayatıma devam edeceğim. Bu işten vazgeçmem. Yani bu medeniyet Beşiktaş'ı hiçbir yere götürmez. Aynı şeyi yarın Serdar Adalı'ya yaparlar. Bugün Serdar Adalı'ya söyledim. Bugün bana yapılanlara sessiz kalırsan yarın aynı şey sana yapılır dedim. Yani aynısı ona yapılır. Buna sessiz kalınmaması lazım. Camianın, taraftarın gerçeği görmesi lazım. Burada bir oyun oynanıyor. Bu iftiralar oyundur.
Bu iftiraları bir tane belgeyle ortaya çıkın ya. Sen beni nereye kovalayacakmışım? Boyun yetmez beni kovalamaya. Ama korumalarıyla saldırtmayı maharet biliyorlar. Bunlar hukuk önünde cezasını verecekler ve Tevfik Yamantürk derhal divan başkanlığından istifa etmelidir. Beşiktaş'ı bu duruma düşüren bir başkan, divan başkanı Beşiktaş'a yakışmıyor. Ben her platformda da bunu söylerim. Öyle paranla, pulunla, zenginliğinle ahkam kesemezsin burada. İnsanların üzerinde tahakkümde bulunamazsın. Ve aynı şeyi yarın Serdal Adalı'ya yaparlar. Ben yaşananlardan dolayı üzgünüm yani.
Şikayetçi olacak mısınız?
Sayın Yaman
Bir küfürleşme oldu mu orada? Size küfür ettiği söyleniyor.
Tabii hem küfretti hem yani biliyorsunuz korumalarını önceden ayarlamışlar. Bana teke tek kimse gelemediği için önceden korumaları arkadan saldırana ne denir Adana'da? Kalleş denir değil mi? Ha? Arkadan saldırana kalleş denir. Beşiktaş bu kalleşlikleri artık unutması lazım. Kalleş insan. Öyle çıkıyor, ahkamlar kesiyor. Onu diyor, bunu diyor. Hodri meydan deyince dayanamadılar. Fark ettiniz mi? Ha? Hodri meydan diyorum ya. Hadi herkes ortaya çıksın. Hodri meydan.
Bir darbe aldınız mı başkanım?
Başkanım bir darbe aldınız mı?
Bana darbe işlemez ya. Onlar benimle uğraşamazlar.
Bir şeyiniz yok değil mi?
Allah'a çok şükür bir şeyim yok.
Hasan Bey, elinizdeki kan gözüküyor.
Olabilir, oradaki şeyden dolayı olmuş olabilir. Yani bunlar gelip geçer. Burada Beşiktaş'ı üzdüler, bunu unutmayın.
Sayın Hakan Daltaban.
Yani bunlar aynı şeyi zamanında Süleyman abiye yaptılar ve altılılar diye anılır. Tarihe öyle geçecekler. Aynı numaraları Süleyman abiye yaptılar. Bu utançla ömür boyu yaşayacaklar. Bana soruyorlar çocuklarına ne miras bırakacak diye. Benim adım yeter. Onların paraları yetmez bana.
Başkanım konuşabilseydiniz en önemli şey neydi söyleyemediğiniz?
Ben yaklaşık 45 dakikalık bir konuşma hazırlamıştım. Eski başkan çünkü geçen divan toplantısında birinci sırada çıktı konuştu. Bütün her şeyi anlatacaktım. Özellikle şeyden sonra, yani ben istifa ettikten sonra ve onun bir ay öncesinde gelişen bütün olayları anlatacaktım. Camiamı anlatacaktım. Hatta daha önce Serdal Bey'e dedim basın dursun mu durmasın mı dedim.
Konuştuk.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Yani o cesareti olan bir insan bunları sorabilir. O yüzden üzgünüm ama bu makamı derhal terk etmesi lazım. Öyle seçimi meçimi beklemeden Beşiktaş'ı bu duruma düşürmeye kimsenin hakkı yok.
Sayın Hakan Daltaban az önce Beşiktaş'ı hep birlikte bu hale getirdik dedi üzgün bir şekilde.
Herkesin tabii bu işte dahili var. Ya buradan bir, yani Beşiktaş'tan adam gibi gitmek kötü mü ya? Ha? Bana bir onu söyleyin ya. Ya bir veda etmek, taraftarla kucaklaşmak, ben gidiyorum demek yanlış mı ya? Ya bu koltuklarda ömür boyu mu kalacağız?
Emir mikrofonu kaldır biraz.
Benim özel nedenlerim vardı ve ayrıldım.
Evet böyle.
Ya niye linç etmeye kalkıyorsunuz ya? Bana kızması gereken tek şey, bana gelip oy atan, o kuyruklarda bekleyen, beni seven insanlar için ben bugün buraya geldim. Onlar benden bekliyorlardı bunu. Onlar o sevgilerini, o inançlarını Unutmadılar. Ben bugün oraya onlar için geldim. Sadece onlar için geldim. Kendim için gelmedim. Ve onlara bir hatamız olduysa affola. Ama buradaki çirkinliklere müsaade etmem yani.
Teşekkür ederim başkanım. Geçmiş olsun.
Zaten gerekeni avukatlar yapar yani. Onlar o hukuk işler. Ben zaten sadece bunun için değil. Çok kişi şu anda mahkemeye verdim zaten. Yani yapılan o konuşmalardan, basın mensuplarının attığı iftiralardan herkesle mücadelemi edeceğim hukuk çerçevesinde. Öyle biz bu ülkede hukuka inanırız. Kaba kuvvet, öyle korumalarla adamların üzerine saldırma dönemi bitti. Burada adalet varsa bu ülkede ona göre herkes çıkar, burada ne olduğunu öğrenir. Ve peşine düşer. Öyle şey yok. Yani bir taraf gücü olacak, zengin olacak, öbür tarafı belli bir düzeyde geliri olacak. Adam kayırmaya başlarsanız o zaman bu ülkede adalet olmaz. Adalet şimdi devreye girsin bakalım. Suçluları ortaya çıkarsın.
Sayın Başkan, bundan sonra yapılacak olan divan kurulu toplantılarına gelecek misiniz? Bu konuda bir
Onu zaman bilir artık, zaman gösterir ama bugün özel olarak ayarlandı bu. Yani 1000 kişi varken konuşturmadılar.
planlı bir şey olduğunu.
200 kişi beklettiler, orada hazırlık yaptılar. Bana işlemez. Dediğim gibi kartalın gözü hiçbir şeyden korkmaz. Buradan özellikle taraftarlarıma, bütün Beşiktaş camiasına, bu sıkıntılı günlerde beni arayan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bana güvendiler. Bu zaman zarfında 2 tane kupa kazandım. Rakamları kimse çarpıtmasın. Serdar Bey çıktı açıkladı. 50 milyon dolar zaten faiz ödendi. Türkiye'de her şeyin şeffaf olduğu bir dönemde 10 bin liralık transferin bile takip edildiği dönemde bu paralar kaybolmaz. Her şey hesaplardadır. Belgelerle ortadadır. Bugün çatıda niye bu olmuş diyorlar. Ya Hüseyin Yücel 30 milyon euro para vermiş kulübe. 240 bin liralık bin euroluk çatıya mı imza attığı zaman yolsuzluk yapmış olacak? Ya bunlar acı şeyler ya. Çıkıyorlar bir de ulu orta konuşuyorlar.
Yalnız bırakıldığınızı düşünüyor musunuz başkanım?
Yani kartallar yalnız uçar. O yüzden yani sen yükseldikçe oksijen azalır. Başkaları o oksijenden dolayı düşerler ama kartallar yukarıya çıkarlar.
Sezgin abi biraz daha kayar mısın?
Yalnızlık da önemli değildir.
Sezgin abi.
Liderlerde bu tür şeyler olur.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler başkanım.
Geçmiş olsun başkanım.
Sağ olun.
Ya yeter, bitti artık ya.
Pardon, müsaade edin.
Biraz anladın değil mi dediklerimi? Organize olduğunu anladın değil mi?
Atakan'ı takip et.